Bismillah. Şunu şöyle biraz büyütelim. Şol seni seven kişi uğruna koyar başı. Şol seni seven kişi uğruna koyar başı. Şol seni seven kişi uğruna koyar başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah. Şol seni seven kişi uğruna koyar başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah. Bu Hazreti Pir Yunus Emre'nin Kuddise sirruhu. Allah onlardan ebediyen razı olsun. O inci tanesi sözlerinden bir söz, bir beyit. Alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz için söylenmiş tatlı sözlerden bir tanesi. Allah birdir. Allah birdir. Allah birdir. İki cihan vahdet üzeredir. Allah birdir. İki cihan vahdet üzeredir. İbret gözüyle, ibret gözüyle bak, ibret gözüyle bak, hele bir kere yektez ol, yektez ol, ibret gözüyle bak, hele bir kere yektez ol. Terk eyle masivayı, terk eyle masivayı, gözet servahdeti, gözet servahdeti, benlik hayalin eyleme zinhar sen, sen ol. Benlik hayalin eyleme zinhar sen, sen ol.
Allah birdir, iki cihan vahdet üzeredir. Allah birdir, iki cihan vahdet üzeredir. İbret gözüyle bak hele bir kere yektez ol, terk eyle masivayı, yani Allah'tan gayrısını, terk eyle Allah'tan gayrısını yani masivayı, gözet ser vahdeti, yani her işinde Allah'ın birliğini, varlığını, birliğini gözet. Çünkü her şey vahdet üzeredir. Allah'ın kudret eliyle her şey yaratılmakta. Her deveran, her hareket Allah'ın kudret eliyle olmakta. Dolayısıyla Allah'ın yarattıklarına bakıp da Yaradan'ı unutma diyor. Terk eyle masivayı, gözet ser vahdeti. Buradaki terk eylemekten maksat yani işini gücünü bırak anlamında söylemiyor bunu. Bunu yanlış anlıyoruz. Bendeniz başta yanlış anlıyor. Terk eyle masivayı, gözet ser vahdeti. Masivayı terk etmek, yani insanın şirk-i hafi denilen, değil mi? Sanki Allah'ı unutarak, hani yarattıklarına baktığı zaman, onlarla meşgul olduğu zaman Allah'ı unutarak masivaya dalmasını terk eyle. Yani o gafletten kurtul. Onu söylüyor yani. Tefekkür et, ibret al. Yani sen dünya pazarına gelmişsin. O pazarın sahibi kim? O pazarı dizayn eden kim? Tasarlayan kim? O pazarda sen bir şeylerle meşgul oluyorsun. O malikül mülk kim? Değil mi? Yani mülkün sahibini, pazarın sahibini, kudret sahibini unutma. Pazarını Allah ile yap diyor yani. Ama tabii bendeniz de başta olmak üzere Allah'ın yarattığı güzelliklere böyle bir dalıyoruz. Onlarla iştigal ederken Allah muhafaza Allah'ı unutuyoruz. Demek ki her daim baktığımız zaman o işte yaptığımız helal işlerde tabii ki. Helal derdeki işlerde Allah'ı unutmamak lazım. Uğraştığımız iş bizim aklımızı başımızdan alıyorsa şöyle bir tefekkür edip ondan sonra tövbe istiğfar edip Cenab-ı Hak'tan Yardım istemek lazım. Terk eyle masivayı, gözet servahdeti, benlik hayalin eyleme zinhar. Benlik hayalin, yani tabii ki bu benlik, yani bir şeyle meşgul olurken nefis hesabı olunca o ben perdesi, benlik hayali, o bir hayal zaten yani. Benlik hayalin eyleme zinhar, sen sen ol. Yani benlik atına binmeyi düşünme. Benlik atının peşinden koşma. Zinhar sen sen ol. Allah razı olsun. Kim yazmış bunu bilmiyorum. Şurada ufak yazılar var. Onları tabii göremiyorum, göz görmüyor. Küçücük olduğu için. Bir geçelim bakalım, yazandan Allah razı olsun. İnsana sadakat yakışır, görse de ikrah. İnsana sadakat, insana sadakat yakışır, yakışır, görse de ikrah, yardımcısıdır, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Allah razı olsun. Sadakat önemli ama sadakat önemli ama maalesef mangır aklımızı başımızdan alıyor. Leyla aklımızı başımızdan alıyor. Ondan sonra dengeler bozuluyor tabii. İnsana sadakat yakışır, görse de ikrah. Yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Şimdi tabii doğru söyleyen rahat olur. Doğru söyleyen her işinde de felah bulur. Yalan söyleyense, yani işini yalan dolan üzerine kuran ise elbette başına o yalan çok çabuk yıkılır. Onu kontrol edemez. Yani o yalan, söylenen yalanlar zehirli bir ok gibi geri geri döner. İnsanların nazarında itibarı gider, kaybolur.
Gökten düşenin parçası bulunur, gönülden düşenin parçası da bulunmaz. Ki yalan münafıklık alametidir. Münafıkların temel üç şeyinden bir tanesidir ki yalan. Yalan hem içtimai hayatı zehirler. Bediüzzaman Hazretleri güzel bir tefsir yapmış. İnsanların hayatlarını mahveder yani. Şimdi pazara gidiyoruz, alışverişe gidiyoruz. Kardeşim bin türlü yalan. Elektronik bir eşya alıyoruz. Bozuluyor, gerisin geri servise giderken bin türlü yalan dolan. Elektronik eşya internette satılmak için böyle bir ilan veriyorlar. Bir bakıyorsun bir dünya yalan var yani. Tabii bunlar içtimai hayatı zehirliyor, güveni zedeliyor. Dolayısıyla şimdi tüketici olarak da ne yapıyor insan? Pazara giderken artık yani çok büyük marka da olsa, biliyorsunuz geçen Samsung CEO'su, yani Samsung yöneticisi bir özür yayınladı. Nedir? Cep telefonlarını yavaşlatan bir sistem koymuşlar. Yani belli müddet kullanıyorsunuz cep telefonu, sonra yavaşlıyor. Neden? O telefon insana yetersiz gelsin, telefonu değiştirsin diye. Şimdi Samsung gibi büyük bir firma bunu yaparsa, değil mi? Kurumsal bir firma, marka bir firma. İşte bunlar hep yalanın, dolanın, içtimai hayatı mahvetmesi, paramparça etmesi, yalan, zehir, zehir, zehir. Tabii bu yalanın biz çirkinliğini en çok kimde gördük? FETÖ terör örgütünde gördük. Biliyorsunuz FETÖ terör örgütü yani bildiğiniz yalan, kumpas, dolandırıcılık, ondan sonra milletin ayağını kaydırmak üzerine böyle her türlü kumpasın şeyi olduğu bir yer. Böyle adamlar yalan söylemek üzerine eğitim alıyorlar ki resmen bir münafıklık okulu, Allah muhafaza. Kur'an'da Allah diyor ki emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Yani yalan, dolan, ondan sonra iftira falan bir Müslümanın yanına, kapısına girmemesi lazım.
Bunlardan da uzak durmak lazım. Bunlar tabii kalbi de öldürür. Ondan sonra rahmet, bereket de kaçar. Hem dünya hayatın hem ahiret hayatın mahvolur. Yani kafalar karışık olur. İşlerin düzgün olmaz yani. İnsana sadakat yakışır, görse de ikrah. Yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Doğru olanın da yardımcısı Allah'tır. Allah doğruluktan ayırmasın. Bizi de doğrularla beraber eylesin. Doğrular sınıfına dahil eylesin. Yalancılar defterine bizi yazmasın yani. Allah muhafaza. Peygamber Efendimizin duası değil mi? Allahümme ecrine minennar cehennem ateşinden, yani yalan cehennem ateşinden bir ateş. Allah muhafaza. Allahümme min, Allahümme fitneti ahir zaman var. Değil mi? Ahir zamanın fitnelerinden ki bu FETÖ de o fitnelerden büyüklerinden bir tanesi yani. Ne yaptı? Toplumdaki, içtimai hayattaki tüm güveni alt üst etti, sarstı yani. Paramparça etti. Evet. Öyle zehirli bir yılan. İnşallah tez zamanda da kökünü kuruturlar. Amin. Gönül ne kahve ister, ne kahvehane. Gönül ne kahve ister, ne kahvehane. Gönül sohbet ister, kahve bahane. Şunu büyütelim biraz. Gönül ne kahve ister, ne kahvehane. Gönül sohbet ister, kahve bahane. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, yolumuz sohbet değil mi? Dinimiz, din sohbettir, nasihattır. Din nasihattır. Sohbet, sohbet de, muhabbet de o nasihatın merkezi. Dolayısıyla gönül ne ister? Sohbet ister, nasihat, muhabbet ister. Kahve bahane. Din nasihattır. Evet.
Marifet iltifata tabidir. Marifet iltifata tabidir. Marifet iltifata tabidir. Tabii ki bir ürünün veya bir işin, bir eserin eğer alıcısı yoksa, iltifat etmiyorlarsa marifet zuhur etmez. Müşterisiz meta zayidir. Müşterisi olmayan mal, pazara konulan, getirilen ürün zayidir. Dolayısıyla köre renk, sağıra ahenk olmadığı için körler çarşısında ne satılmaz? Bilemedim bak şimdi. Körler çarşısında ne satılmaz yazalım. Hazreti Google'a. Körler çarşısında ayna satma. Sağırlar çarşısında gazel atma. Körler çarşısında ayna satma. Sağırlar çarşısında gazel atma. Evet. Dolayısıyla çarşı pazar bilmek lazım. Körler çarşısında ayna satarsan malın zayi olur. Sağırlar çarşısında gazel okursan onu da kimse duymaz, o da zayi olur. Yani taşa tohumu az ekliyor. Uğraşma taşla tohum ekeceğim diye. Şol seni seven kişi, şol seni seven kişi uğruna koyar başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah. Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine, ashabına ve etbaına ve ümmetine, cümle peygamberler ve ümmetlerine ezelden ebede kadar Allah'ın ilminde bulunanlara deyince salatu selam olsun. Cenab-ı Hak o salatu selamların her bir hürmetine bizim kusurlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Bizleri huzurundan atmasın, huzurundan ayırmasın. Peygamber Efendimizin ümmetliğiyle bizleri daim şereflendirsin. Son nefeste de ona ümmet olarak çene kapamayı, imanla kabre girmeyi bizlere nasip eylesin. Arkadaşlar ben deniz öğrenciyim. Talebeyim yani. Nasıl talebe? Yani tabii evde kendi başımıza öğreniyoruz bunu.
Osmanlı Türkçesini biliyorsunuz, Beşikten mezara kadar ilim öğrenin hadis-i şerifi. Dolayısıyla öğrenmenin yaşı yok. İster 7'sinde ol, ister 70'inde öğrenmenin nihayeti de yok. Sınırı da yok. Allah'ın ilmine nihayet sınır yok yani. Dolayısıyla beşikten mezara kadar inşallah Cenab-ı Hak bizleri razı olduğu ilimlerle, güzelliklerle meşgul eylesin. Gayet hoş eserler, gayet hoş yazılar. Cenab-ı Hak bizlerin bu güzel sözlerin manasını, ki bunlar Kur'an'ın, yani ayet Kur'an'ın ve hadis-i peygamberinin manalarıdır. Yani boş lakırtı değildir yani. Hani ben laf olsun torbada olsun diye böyle iki beyt şiir yazmak için uğraşanlar var. Tabii o şairlerin çoğu yalancıdır yani. Yok taşa bilmem ne söyletiyorsun, yok güneşe bilmem neyi söyletiyorsun falan. Şair kafasına göre yok güneş şöyle söyledi, yok taş böyle söyledi falan. Böyle şeyler değildir yani. Bu beyitler ayat Kur'an'ın ve hadis peygamberinin manalarıdır. O zatlar tabii ki o güzel manaları beyitler şeklinde insanlara vaaz nasihat etmişler. Yani sanatlı bir şekilde söylemişler. Ayetler, hadisi peygamberiye, Peygamber Efendimizin sözleri hepsi birer mücevher. Tabii o mücevhere layık şekilde böyle beyan, sözleri güzel bir şekilde beyan etmek istemişler. <clears throat> Dolayısıyla sözlerin en güzelini de söylemek için böyle bir divan edebiyatı diye biliyorsunuz <clears throat> bir sistem var. Tabii yıllarca bunları kötülediler, hakaret ettiler. Okullarda bize yanlış bilgi verdiler. Ama hepsi boş teneke yani. İki lafı bir araya getiremeyen, manadan uzak, küfür, hakaret, kin, nefret, garaz, yani söyledikleri, <clears throat> sarf ettikleri cümleler bile kin ve nefret tohumlarıyla ne yaptılar? İnsanların kalbine, ruhuna Bu iğrenç tohumları attılar. <coughs> Sesim gitti ya. Neyse. Allah o tohumları bitirmesin. Bir daha hani bu nesle insanlara o yanlış düşüncelere inşallah Cenab-ı Hak bir daha fırsat vermesin. İnsan tabii o insanların tabii ki attıkları o küfür ve şey tohumları insanların başını şu an yiyor yani. YouTube'da falan görüyorsunuzdur. Çocuklar öğretmenlere yapmadığı saygısızlık yok. Birbirleriyle öyle kavgalar ediyorlar ki maalesef. Yani resmen böyle insanlıktan çıkmış, canavara dönüşmüş. Birbirlerini yırtıyorlar. Ve bunları YouTube'a atıyorlar yani. Sosyal medyaya atıyorlar. Böyle denk gelmişsinizdir. Çocuklarımızın yani bu şekilde boş maalesef manadan uzak yetiştirmeleri sıkıntı. Dolayısıyla Allah tez zamanda bizi rahmetiyle ıslah eylesin. Harbiden böyle saygısız, boş, içi boş yani hiç insanlıktan zerre nasibi olmayan bir nesil yetiştirdiğin zaman canavar yetiştirmiş oluyorsun. Yani sureten insan ama sonra bir bakıyorsun çarşı pazar bozulmuş. Yalan, fitne, dolan, her türlü her türlü çirkinlik o pazarda zuhur eder. Sonra teröre, ondan sonra her türlü çirkinliğe de birer böyle bir bataklık şeklinde ne yapar? Çirkin bir menzil olur. Allah muhafaza bir şey olur yani. Mekan olur. Allah muhafaza. Ki şu an yaşıyoruz yani. Günlük hayatta. Günlük hayatta güven paramparça olmuş ya. Allah ahir zamanın fitnelerinden muhafaza eylesin. Bugün çok konuştum ben ya. Niye öyle? Yazıyı artık ben Deniz dediğim gibi öğrenmek için çalışan amatör bir öğrenciyim. Yazıyı da artık gelecek derse yapalım. Allah işlerinizde kolaylıklar versin. Cümleten selamünaleyküm. Kusurlar affola. Hatalar olduysa aşağıya yazın arkadaşlar yorumlara. İnşallah ben de hem öğrenmiş olurum hem de düzeltmiş oluruz. Diğer derste de o dersin tekrarında da hatırlarız.